Merhaba arkadaşım, yeni bir dersle beraberiz. Bugünkü dersimiz TEOG'ta çıkmış eğim soruları ve doğrusal denklem sorularını hep beraber çözeceğiz. Bu konular önemli arkadaşlar. TEOG'ta son 3 yılda, son 4 yılda bununla ilgili, eğimle ilgili, doğrusal denklemlerle ilgili ne tarz sorular çıkmaktadır? Buna bakarak arkadaşlar çalışmalarınızı hızlandırabilirsiniz ya da kendinizi yeterli görebilirsiniz diyoruz. Lafı fazla uzatmadan sorumuza bakalım. Şimdi bir grafik verilmiş. 2013-2014 TEOG ikinci dönemde çıkan bir sorumuz var. Verilen grafiklerin doğrularından hangisinin eğimi 1'dir diye sormaktadır. Şimdi birincisi arkadaşım B şıkkını eliyorum. Çünkü eğim olabilmesi için bir kere bunun yatay olması lazım. Bir kere bu zaten dik inmektedir. Burada eğimden söz edemeyiz. Burada da eğimden söz edemeyiz. Otomatikman ikisini eleyeceğiz. Ya böyle gider ya böyle gider. Eğimle ilgili dersimizi anlatırken dedik ki arkadaşlar, eğer doğrular sağa meyilli ise eğim pozitif, eğer doğrular sola meyilli ise eğim negatifti. Şimdi doğrunun eğimi pozitifse dolayısıyla sağa meyilli olacak. Hiç düşünmüyorum. Bunun eğimi eksi 1 olur arkadaşlar. Unutmayacağız. Bunun eğimi eksi 1 olur. Neden diye sorarsanız eğim x ekseniyle yapılan açıdır ve saat yönünde olması lazım. Şimdi şu açı bu kadar. Ama buradaki açı ise 90'dan büyük. 90'dan büyük olduğu için bunun açısı negatif oluyor eğimi. Yani x ekseniyle yapılan açı olarak düşünebiliriz. Ama bu şekilde kafanız biraz karışır. Dolayısıyla sağa doğru meyilli ise eğim pozitif, sola doğru meyilli ise eğim negatif olarak düşünüp yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine 2013-2014 mazeretle çıkan bir sorumuz var. Verilen koordinat sisteminde k eksi 2 eksi 2'ye 0 noktası, yani şu nokta x için eksi 2, y için 0 noktasından geçen bir doğrunun eğimi 1 bölü 2'ymiş. Buna göre bu doğru aşağıdakilerden hangisinden geçer diye sormaktadır. Şimdi burada tek tek denemek lazım arkadaşlar. Şimdi bu doğrunun buradan geçtiğini düşünelim. Bu doğru buradan geçerse eğim neydi? Karşı bölü komşu. Yani 2'yi 2'ye böldüm. 1. 1 bölü 2 olmayacaktır. Bu olmaz. Şuradan geçtiğini düşünüyorum. Karşısı bak, açının karşısı. Karşısı kaç birim? 4 birim. Kendisi 2 birim. 4 bölü 2 2 olmaktadır. Dolayısıyla eğim bir kere 1 bölü 2 olmamaktadır. Şimdi buradan geçtiğini düşünelim.
Şuradan geçiyor. Karşısı ne? 1. Kendisi kaç birim gelmiş? 1, 2, 3 birim gelmiş. Bunun eğimi 1 bölü 3 olur. Başka elimizde ne kaldı zaten? Elimizde 4. şık kaldı. Şu şekilde kırmızı kalemle yapayım. Daha net görürsünüz arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorum. Şimdi buradan geldim şuraya. Karşısı kaç birim? 1, 2 birim. Kendisi kaç birim? 1, 2, 3, 4 birim. Yani 2 bölü 4, o da nedir? 1 bölü 2'dir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek tek deneme yoluyla yapacağız. Yani eğim karşı bölü komşuydu. Yani karşı dikkenar bölü komşu dikkenar veya karşı uzunluk bölü yatay uzunluk da olabilir. Ama karşı dikkenar bölü komşu dikkenar, yani karşı bölü kendisi bu şekilde 1 bölü 2 çıkmaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar buna benzer sorular gelebilir. Kolay bir soru. 2014-2015 TEOG'ta çıkan bir soru. Umarız inşallah bu seneki TEOG'ta da buna benzer böyle basit sorular gelir. Verilen rampanın yüksekliği için aşağıdakilerden hangisi yapılırsa rampanın eğimi %20 olur. Şimdi eğim neydi? Karşı bölü komşu, yani şurası bölü burası değil mi? Eğimin bir kere %20 olması isteniyor. Ya %20'yi nasıl ifade ediyorum? 20 bölü 100. Ha şimdi ben bunu sadeleştireyim. Bu nedir? 2 bölü 10'dur. Bir kere daha sadeleştiriyorum. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5. 20 bölü 100 nedir? 1 bölü 5. Yani 5'te 1 olması lazım. Şimdi burayı değiştiremeyeceğimiz için burayı değiştirmemiz lazım. 150'nin 5'te 1'i kaçtır arkadaşlar? 30 olması lazım ki 150 30 olmalı ki, yani 30 bölü 150 olmalı ki sadeleştirdiğimde 1 bölü 5 çıkmalı. Veya şöyle yapabilirsiniz. 1 bölü 5 eşittir x bölü 150. İçler dışlar çarpımı x'in 30 olması lazım. Dolayısıyla burayı azaltmamız lazım. 10 metre azaltılırsa, 10 metre arttırılırsa gibi. Yani 10 metre azaltırsak burayı, şurasının eğimi şöyle olur. Mesela burası 30 olur. Burası yine değişmeyecektir. 30 bölü 150 1 bölü 5 olmaktadır. Kolay bir soru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğimle ilgili sorular o kadar da zor sorular değil mi genco? Denkleminin eğimini sormaktadır. Eğimi 2 bölü 3 ise a nedir? Arkadaşlar bunu eğim konusunda anlattık. 2 bölü 3 eğim nedir? X'in yanındaki sayıyı y'nin yanındaki sayıya bölüyorduk. Önüne bir de eksi koyuyorduk değil mi? Eğimle ilgili dersimizi izlerseniz orada çok rahat bunu anlarsınız. Yani x'in yanındaki sayıyı y'nin yanındaki sayıya bölüp çıkarıyoruz. Ondan sonra şu eksiler birbirini artı yapacaktır. 2 bölü 3 eşittir 6 bölü a. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2a eşittir 6 kere 3 18. 2'yi ne ile çarparsam 18 olur? Tabii ki 9 ile çarparsam 18 olmaktadır. 2 kere 9 18 olmaktadır. Geçtik. Verilen koordinat sisteminde Doğrunun eğimini sormaktadır. Arkadaşlar doğru x ekseniyle yapılan açıydı ama bir kere sola meyilli. Bunun eksi olması lazım. Zaten hepsi eksi. Karşı bölü kendisiydi değil mi? Karşıda kaç birim var? 6 birim var. Kendisi kaç birim? 3 birim. 6 bölü 3. 6'yı 3'e böldüm 2. Eksi olacağı için eksi 2'dir arkadaşlar. Keşke bu kadar kolay olsa değil mi? Eğimle ilgili sorular. Koordinat düzleminde verilen hangi iki noktadan geçen doğrunun eğimi eksi 1 bölü 2'dir? Geldik 6. soruya arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki koordinat düzleminde verilen hangi iki noktadan geçen doğrunun eğimi 1 bölü 2'dir arkadaşım? Bunu sormaktadır. Eğim neydi? Eğimi öncelikle bilelim. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Biraz zor bir soru. Tek tek denemek lazım. Şimdi karşı, yani şöyle düşünürsek öncelikle şöyle düşünelim. Şimdi şu açımız olsun bizim. Karşıyı komşuya böldüğümüzde 1 bölü 2 olmalı. Yani burası 2 ise 1 bölü 2 olabilmesi için buranın 4 olması lazım. Veya burası 1 ise buranın 2 olması lazım ki 1 bölü 2 olsun veya 2 bölü 4 olsun. Bu şekilde bir şey arıyoruz. Şimdi tek tek şıklardan gitmemiz lazım. R ile M diyor. Yani R ile M'yi birleştirdiğimizde böyle bir şey olabilir mi? Bakalım kaç birim, şöyle bir şey oluşturacağız. Tabii ki dik üçgen oluşturup denemek lazım arkadaşlar tek tek. Karşısı nedir? 1, 2. Komşusu ne? 1, 2, 3, 4. 2 bölü 4. Bu olur arkadaşlar. Bu 1 bölü 2'dir zaten. Cevabımızı bulduk ama biz tek tek yine deneyelim. M ile K. M ile K'ya bakalım. Şöyle birleştiriyorum. Gördüğün gibi arkadaşım dik üçgen oluşturdum. Şuna bakacağım. Karşısı 2, kendisi 2. 2 bölü 2'den bunun eğimi 1 olur. R ile N. R ile N'ye bakalım. Şurası şöyle bir şey. Şöyle bir dik üçgen oluşturacağız. 1, 2, 3. 1, 2, 3 bölü 2'dir bunun eğimi. Gördüğün gibi. Geldik en sona N ile K kalmaktadır. N ile K şurası, yani şöyle şöyle. Şunun eğimi de nedir arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. Yukarısı da 1, 1 bölü 4. Gördüğünüz gibi eğimi 1 bölü 4 çıkmaktadır. Bu tür soruyu tek tek şıklardan deneyerek yapacağımız için uzun bir süreç. Ya da öğrenci şunu da anlamıyor. Mesela R ile N'yi, M'yi birleştirdiğim zaman hocam dik üçgen oluşturmam gerektiğini nereden bileceğim? Yani mesela diyelim ki şu iki noktayı veriyor. Bunun eğimini bana sormaktadır. Şunun eğimi nedir diye. Yani tek bir doğrunun eğimini bu şekilde bulamazsınız. Mecburen arkadaşlar dik üçgen oluşturacaksınız. Bunu unutmayın, tamam mı genco? Bunu unutmayacaksın. Dik üçgen oluşturacaksın. Dik üçgen oluşturup bakacaksın. Çünkü eğim dediğimiz şey dik üçgenler olur. Dik üçgenden ibarettir. Bunu bileceğiz.
Yine güzel bir soru, 2015-2016 mazerette çıkan güzel bir soru gerçekten. Yani konuya iyi vakıf olmayan, konuyu iyi bilmeyen bir öğrencinin kaçıracağı soru tarzlarından bir soru. A sıfırdan büyük ve B sıfırdan küçük olmak üzere. Yani A pozitif, B negatif olduğuna göre denklemi işte AX artı BY artı C eşittir 0 olan doğrunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar C'yi bir kere eliyorum, D'yi bir kere eliyorum. Çünkü bunlar şöyle bir doğru. Mesela şu nedir? Y için kaçtır? Y için 2'dir. Yani bu Y eşittir 2 doğrusunun denklemidir. Şu için X için 3 doğrusunun denklemidir. Yani ne yaparsanız yapın X her zaman 3 olacaktır. Burada ne yaparsanız yapın Y her zaman 2 olacaktır. Yani böyle bir denklem. Dolayısıyla bu iki denklem şunu zaten vermez. AX artı BY artı C olan bir denklemin böyle olması lazım. Bir şekilde zaten bu ikisi eleniyor otomatikmen. Öğrenci bunu bilmiyorsa tabii ki yapamaz. Zaten bunların eğimlerinden söz edemezsiniz. Yani bunların eğimleri yoktur yani. Şimdi bir kere bu eğimle alakası var mı? Var arkadaşlar. Eğimle alakalı bir şey. Şimdi bunun eğimi nedir? Şimdi bunun eğimi pozitifse bu tarafa oluyordu. Doğrumuz böyle oluyordu. Biz bunu anlatmıştık. Eğimi negatifse yani sağa meyilli oluyordu. Eğimi pozitifse, eğimi negatifse sola meyilli olur. Gördüğünüz gibi ya budur ya budur. Eğimin ne olduğuna bakmamız lazım. Eğim neydi? X'in yanındaki sayının y'nin yanındaki sayıya bölümü ve önünde bir eksi vardı değil mi? Eksi a bölü b'dir. Şimdi b zaten negatif. X zaten x pozitif. Yani a pozitif, b negatif. B negatif olduğu için zaten eksili bir sayı. Dolayısıyla bunun önüne bir eksi daha verirsem eksi eksi artılı bir sayıdan bahsediyoruz. Artı olacağı için sağa meyilli olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A şıkkı. Yani bunu başka türlü bulamazsınız. Eğimden gitmeden bu soruyu bulamazsınız. Dolayısıyla gerçekten kaliteli bir soru. TEOG seviyesine göre gerçekten kaliteli bir soru. Bu kağıdımı da uçurdum arkadaşım. Denklem sistemini sağlayan bir soru. Eğim sorusu değil bu arkadaşlar. Doğrusal denklem sorusu. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilisi 3, 1 olduğuna göre a artı b nedir? Şimdi ben şöyle düşünürüm. Senin mantığından olsam şöyle düşünürüm. Bu x, y 3, 1 bu denklem sistemini sağlıyorsa o zaman ben x gördüğüm yere 3, y gördüğüm yere 1 yazarsam bunu sağlaması lazım değil mi? Ha, o zaman x gördüğüm yere 3 yazıyorum. A çarpı 3'ten 3a, y gördüğüm yere de 1 yazacağım. Yani b eşittir 9. Aynı şekilde x gördüğüm yere 3 yazacağım. 3a, y gördüğüm yere 1 yazacağım. Eksi b eşittir 3. Bak alt alta toplarsak Bu iki B'ler birbirini götürür. 3A 3A daha 6A eşittir 9 3 daha 12. Buradan A ne çıkar? Buradan A 2 çıkar. Her iki tarafı 6'ya bölersek A buradan ne çıkıyor? 2 çıkıyor. Arkadaşlar bu metodun adı neydi? Bu metodun adını biliyoruz değil mi? Anlattık dersimizde, doğrusal denklemler dersinde yem metodu, yani yok etme metodu. Bir tane ikisi birbirine zıt olan ifade buluyoruz ve alt alta topladığımızda bir tanesi gidiyor. Yani artı b eksi b birbirini götürüyor. Yok etme metodu diyoruz biz buna. Bir bu konuyu anlattık arkadaşlar. Şimdi a'yı 2 buldum mu? Getirip şu herhangi bir denklemde yerine yazacağım. Bak 3a artı b eşittir 9 değil mi evlat? A'ya 2 verdim. 3 kere 2 6 artı b eşittir 9'dan b ne olur? Buradan da b 3 olur. Çünkü 6 ile 3 toplarsanız 9 olur. Dolayısıyla a artı b nedir? 2 3 daha 5'tir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bilinmeyenli denklem çıkmaktadır ve biraz da zorlaştırılarak çıkmaktadır. Yani bu çıkar mı diye soran arkadaşlarımız var. Çıkar arkadaşlar. TEOG'da her soruya hazırlıklı olun. Bu çıkmaz diye bir şey yok. Geçen sene çıkan bir soru gördüğünüz gibi. 2013-2014'te çıkan yine bir sorumuz var. Koordinat sisteminde denklemleri y eşittir 4, y eşittir x olan doğrular ile y ekseninin sınırladığı bölgenin alanı kaç birim karedir? Güzel bir soru arkadaşlar. Koordinat sistemini oluşturup bakmamız lazım. Başka türlü bulamayız. Şimdi şurası. Şimdi y eşittir 4 neresi? Şurası y, şurası x değil mi? Y eşittir 4. Yani y eşittir 4 dediğimiz doğru şöyle bir doğru. Şu doğru, yani şurası 4, y eşittir 4 doğrusu bu doğru. Şimdi y eşittir x doğrusu ne? Şöyle bir doğru arkadaşlar. Yani y eşittir x doğrusu dediğimiz doğru da şöyle bir doğru. Şimdi şu doğrunun önemli olan şu. Y eşittir 4 içinse bu doğru aynı zamanda x'i 4 noktasında kesmektedir. Çünkü y eşittir y'ye 4 verirseniz x'e de 4 vermemiz lazım. Şimdi neyi istiyor? Doğrularıyla y ekseninin sınırladığı bölgenin alanı. Yani bana şu alanı istemektedir. Bu alanı benden istiyor. Burası 4 birim, burası 4 birim değil miydi? Çünkü şurası 4. X için de burası 4. 4 kere 4. Bu bir dik üçgen. Dik üçgenin alanını nasıl buluyorduk? İki tane dik kenarı çarpıyorduk. 2'ye bölüyorduk. 4 kere 4 16. 2'ye böldüm. Tabii ki alanı ne çıkacaktır? Gördüğün gibi 8 çıkacaktır delikanlı. Biraz zor mu? Yani zor değil arkadaşlar. Y eşittir 4 doğrusunun ne olduğunu bilirseniz, y eşittir x doğrusunun da şurası y eşittir x doğrusu ne olduğunu bilirseniz ondan sonra üçgenin alanını bulmanız lazım. Yani 3 şeyi bilmeniz lazım. TEOG böyle bir şey arkadaşlar. Bir şeyi kaçırırsanız yapamazsınız. Hepsini bilmeniz lazım. Üçgenin alanı nasıl bulunur? Y eşittir x doğrusu ne demek? Y eşittir 4 doğrusu ne demek? Bunlarından birini bilemezseniz tabii ki soruyu yapamazsınız.
Yani benden size hoca tavsiyesi, hoca nasihatı, TEOG'da bu çıkmaz demeyin arkadaşlar. Her şeye hazırlıklı olun. Her zaman dediğim gibi ummadığınız taş baş yarar. Bunu bilin. Koordinat sisteminde denklemleri x eşittir 3 ve eksi x artı y eşittir 1 olan doğrular ile x, y eksenlerinin sınırladığı bölgenin alanı. Kaliteli sorular sormuşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bak x eşittir 3 doğrusu. Koordinat sistemimizi çizdik mi? Çizdik. Şimdi x eşittir 3 doğrusu dediğimiz ifade arkadaşlar x'e dik gelir. Yani x burasıysa 3 şurasıysa dik gelecek. Yani böyle gidemez zaten. Dolayısıyla mecburen dik olarak gelmesi lazım. Şimdi şurası arkadaşlar. Burası x eşittir 3 doğrusu. Şimdi burası 3. Şimdi başka ne istiyor? Eksi x artı y eşittir 1 doğrusu. Şimdi bu doğru nasıl gider? Eksi x artı y eşittir 1 doğrusu. Şimdi bu doğrunun nasıl kestiğini nasıl bulacaktık? X'e 0 verip y'ye bakacaktık. X eşittir 0 için y ne çıkar? X'e 0 verirsek y eşittir 1 çıkar. Y'ye 0 verirsek ne olur? Y eşittir 0 için eksi x eşittir 1 ise x eşittir eksi 1. Dolayısıyla y eşittir 1 ve x eşittir eksi 1 noktalarından geçen bir doğrudan bahsediyoruz. Y için 1 şurası olsun. X için eksi 1 ise neresi olsun? Şurası olsun arkadaşlar. Buradan geçen ve bu doğrudan. Yani bu doğruyu biraz daha uzatmam lazım muhtemelen. Şimdi şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Şöyle gidersek şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Ve x, y eksenlerini sınırladığı. Şimdi bak. Bu x eşittir 3 doğrusu. Burası, şurası, şöyle devam ediyorum. Şurası eksi x artı y eşittir 1 doğrusu. Şimdi ayrıca bir de ne istiyor? X, y'nin yani şurası y, şurası x olmak üzere sınırladığı alanı istiyor. Kırmızı kalemle çizelim. Şuranın alanını bizden istemektedir arkadaşlar. Yani yamuğun alanını bizden istemektedir. Yamuğun alanı nasıl bulunur onu bilmezseniz bu soruyu yapamazsınız. Zor bir soru, gerçekten kaliteli bir soru arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl bulabiliriz? İsterseniz yamuğun alanından bulun, isterseniz başka türlü bulalım. Başka türlü bulalım. Nasıl bulacağız? Bir dikdörtgen ve bir dik üçgen oluşturarak buluruz. Şimdi şurası 1 değil mi? Şimdi 1'e 1 olduğu için şurası 1, şurası 3, şurası 1. Burası 1 ise şimdi x eşittir 3 doğrusuyla x'e 3 verdiğim zaman şu noktayı bulmam lazım arkadaşlar. Gerçekten kaliteli bir soru. X'e 3 verip şurayı, şu noktayı, kesiştikleri noktayı bulmam lazım. Şimdi getirip x gördüğüm yere 3 koyuyorum. Eksi 3 artı y eşittir 1 ise 3'ü attım karşıya, y eşittir 3 artı 1'den y eşittir 4. Şimdi bir kere şu noktanın 4 noktası olduğunu biliyorum. Burası 4 noktası. Şimdi burası 4 noktası ise burası 1 birimse burası 3 birim. Şurası 3 birim. Neden bunları yapıyorum? Çünkü bir dik üçgen ve bir dikdörtgen var. Bu ikisinin alanını bulmam lazım. Şimdi dikdörtgenin alanını nasıl bulurum? Burası 3, şurası 1. 3 kere 1'den 3. Şuraya yazalım. Şuraya yazıyorum. 3 kere 1 3. Şuranın dik üçgenin alanını nasıl bulacağım? 3 kere 3 9. 2'ye böleceğim. 9 bölü 2. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek tek çarpıyorum. 3 kere 2 6. 9'da topladım 15. 15 bölü 2 olmaktadır. Kaliteli bir soru arkadaşlar. İsterseniz paydaları eşitleyerek de deneyebilirsiniz. Gerçekten kaliteli bir soru. Yani yamukla da yapabilirsiniz. Burası 4 birim. Burası 1 birim. 4 1 daha 5. 3 ile çarptım. 15 bölü 2. Yani bunu bir TEOG öğrencisinin yapabilmesi gerçekten zor bir ihtimal. Sanıyorum mazerette çıkan bir soru. Mazerete kalmayın diye böyle kazık sorular soruyorlar. Siz siz olun, kesinlikle kolay kolay mazerete kalmayın. Mazeretteki sorular gerçekten zor sorular olmaktadır. Yani mazerette bazı sorular gerçekten zor olmaktadır. Yani öğrenci şunu diyor: hocam işte biz bir mazerete kalalım, ondan sonra TEOG'ta nasıl soru çıktığını görelim. Böyle düşünmeyin arkadaşlar. Mazerette daha kazık sorular çıkmaktadır. Örneğin bu. Yani tam üniversite sınavında çıkacak soru tarzlarından bir soru. Ve sizin gibi öğrencilere yazık yani. Böyle öğrencileri böyle bu tarz sorularla tabii ki matematikten soğutmak anlamsız arkadaşlar. Ben katılmıyorum. Sizin yaşınızdaki öğrencilere bu tarz sorular sorulmamalı. <coughs> Yine aynı buna benzer bir soru arkadaşlar. X eşittir 2 ve y eşittir eksi x artı 3 doğruları ve x, y eksenlerinin sınırladığı yamuğun alanı. Bakın arkadaşlar, yani çıkmaz diye bir şey yok. Gördüğünüz gibi yine yamuk sorusu çıkmaktadır. Tek tek deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok yine. Şimdi şurası ne? X eşittir 2. Şurası 2. Bu da mazerette çıkan bir soru. Dikkat edin. X eşittir 2. Şurası 2 olsun. Az önceki sorudan zaten biliyorsunuz ne olduğunu. Şurası ve nedir? Y eşittir eksi x. Y eşittir eksi x artı 3 doğrusunun sınırladığı alanı bulacağız. Şimdi öncelikle x'e 0 verip y'yi bulacağım. X'e 0 verirsem y buradan 3 çıkar. Y'ye 0 verirsem, x'i bu tarafa atarsam x buradan ne çıkar? 3 çıkmaktadır. Y'ye 0 verdim, 3 çıkmaktadır. X'e 0 verirsem 3 çıkmaktadır. Yani 3'e 3. Şimdi şurası 3. Şurası x için 2 ise burası 3 arkadaşlar. Şöyle yani şuradan şuradan şöyle devam eden ve x, y eksenlerinin sınırladığı yamuğun alanı. Yani şu alanı bizden istemektedir.
Şimdi sorun şurada. Şurayı nasıl bulacağım? Sorun şu nokta arkadaşlar. İkisinin kesiştikleri nokta. Şimdi bu x için 2 noktası. 2 getirip bu 2'yi burada yerine yazıyorum. 2'ye yazıp yerine bakacağım. Y eşittir 2 koydum. Eksi 2 artı 3'ten y eşittir 1 çıkmaktadır. Dolayısıyla şu nokta 1 noktası arkadaşlar. 1 noktası, yani şöyle bir dik üçgen oluşturabilirsiniz. Şimdi oluşturalım. 2, bir dikdörtgen ve bir dik üçgen oluşturalım. Şurası 1 birimse şurası 2 birim. Şurası 2 birim şu uzaklıktan dolayı. Şimdi dik üçgenin alanı nasıl bulacağım? 1 kere 2'den 2. Dikdörtgenin alanını. Dik üçgenin alanını nasıl bulacağım? Şurası 2. 2 kere 2 4. 2'ye böldüm. 4 bölü 2'den 2 artı 4 bölü 2 2. 2 artı 2 daha 4 birim çıkmaktadır. Gerçekten son iki soru arkadaşlar. Kaliteli sorular. Bakalım son bir önceki soruya. 2013-2014 TEOG mazerette çıkan bir soru. 2014-2015 TEOG mazerette çıkan iki tane yamuk sorusu arkadaşlar. Yamuğun alanının bulunmasıyla ilgili gerçekten güzel sorular. Bu tür soruları neden çözdüm? Başta çözdüğüm eğimle ilgili sorular gerçekten kolay sorulardı. Bu tür soruları neden çözdüm arkadaşlar diye sorarsanız, yani her türlü soruya hazırlıklı olun istiyorum. Her türlü soru gelebilir. İnşallah TEOG'da bu sene ilk sorularda çözdüğümüz böyle eğimle ilgili kolay sorular gelir. Kolay gelirse yaparsınız çok rahat. Bunun gibi biraz daha böyle kazık gelirse arkadaşlar ya yamuğun alanını öğreneceksiniz. Yamuğun alanını şu şekilde de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Burası 3 birim. Şurası 1 birim. 3 1 daha 4. Topluyoruz 4. Ondan sonra şurayla çarpıyoruz. 4 kere 2. Sonra 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. Yine cevap 4 çıkmaktadır gördüğünüz gibi. Yamuğun alanını bularak da yapabilirsiniz. Ama yamuğun alanını bulmadan da hocam ben sizin yaptığınız gibi bir dik üçgen ve dikdörtgen oluşturarak da bunun alanını bulabilirim diyorsanız eyvallah, onu da yapabilirsiniz. Son çözdüğümüz birkaç tane soru zor olmakla beraber genel olarak eğimle ilgili çıkan sorular kolay sorular olmaktadır. Eğimle ilgili ders videomuzu ve doğrusal denklemler ders videomuzu izler ve bol bol soru çözerseniz ben kesinlikle bu konuyla ilgili soru kaçıracağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Kendinize güvenin, kendinize inanın. Siz istedikten sonra her şeyi başarabilecek güçtesiniz. Güç sizin içinizde arkadaşlar. İstiyorsanız başarırsınız. Çaresizseniz çaresizsiniz. Bunu unutmayacaksınız. İstedikten sonra yapılmayacak bir şey yok. TEOG'da fulllemek istiyorum hocam diyorsanız da fullersiniz arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.